Merhaba, ben Uz.Dr.Tuğrul Mastanzade. Nöroloji doktoruyum. İlgi alanım baş ağrıları, epileptik sendromlar, demans, Parkinson, uyku bozuklukları gibi hastalıklar. Özellikle ilgi alanlarımdan birisi de baş ağrısı ile ilgili konuşmak istemiştim. Baş ağrısında en sık bize sorulan sorulardan birisi hastanın ne zaman hastaneye başvurması gerektiği, özellikle pandemi sürecinde hangi baş ağrılarını önemsemesi gerektiği veya gereksiz yere hastaneye başvurmaması için ne yapması gerektiği ile ilgili. Burada önemli olan, eğer yıllarca olan bir baş ağrısı tip şekli var ve yakın bir zamanda bu baş ağrısı şeklinde, karakterinde, sıklığında bir değişme varsa, mesela günübirlik bir baş ağrı her gün olmaya başladıysa o zaman hastane başvurmak önem arz ediyor. Altta yatan başka hastalıkların olmaması açısından. Bunun dışında migren, gerilim tipi gibi başka tip baş ağrıları da var. Bunların kendi başına çok büyük risk atfetmeseler bile günübirlik baş ağrısına, kronik günübirlik baş ağrısına dönüştüğünde yine de bir nöroloji uzmanına başvurulması gerekiyor. Bu şekilde tedavileri düzenleyip en azından hayat kalitesini arttırma hedefimiz oluyor. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.